Rusya ile ilişkilerimizin köklü tarihini hepiniz biliyorsunuz. Uzunca bir tarih süreci içerisinde Rusya ile çok köklü ilişkilerimiz var her alanda. Yalnız ekonomik anlamda değil, sosyo-kültürel anlamda da Rusya ile ilişkilerimizi bütün dünya bilmektedir.
Not only social, cultural relations,
Bu çerçevede son yaşanan müessif bir olay var.
all the world knows that.
Tabii hepimizi üzen bir uçak hadisesi var.
There is a negative the shooting of the
Şimdi bu meseleyle ilgili sondan başa doğru gitmenin doğru olmadığı inancı içerisindeyiz. Bir uçak düşürülmüştür. Bu uçağın hangi milliyete ait olduğu bilinmeden düşürüldüğünü her defasında yetkililer ifade etmişlerdir.
and the plane was shot without knowing the plane belonged to which country. All the time
Her ülke kendi güvenliğini sağlamak durumundadır.
saying that all have to secure its own safety.
Ülkeler için güvenlikten daha önemli bir şey olabilir mi? Uluslararası hukuk, uluslararası kurallar gayet açıktır.
Some rules in place.
Bu yaşanan olayın neden yaşanıldığı, neden böyle bir olay cereyan etti diye spesifik anlamda bu olaya bakmak gerekiyor.
We have to look at the problem.
Kimin ne hatası, kimin ne kusuru var? Bu çerçevede olay ele alınması gerekirken bu olayların başka alanlara taşırılması ve duygusal, hissi bazı değerlendirmelerin yapılmasının ülkeler arasındaki ilişkiler açısından doğru olmadığı inancı içerisindeyim.
Has responsibility. Negative ways. Relationship
Özellikle tarım alanında da her iki ülke arasında çok ciddi ilişkilerin olduğunu hepimiz biliyoruz.
agricultural countries serious relationships. We all know that
Türkiye Rusya'ya 1 milyar 270 milyon dolarlık yıllık tarım ürünlerinin ihracatını gerçekleştiriyor.
exporting the agricultural products to Russia for nearly 1 million $80 million,
Ama aynı zamanda 2 milyar 850 milyon liralık da
but it's also nearly 3 million agricultural products, $3 million of agricultural products.
ithalat gerçekleştiriyoruz. Dolayısıyla burada konu ile ilgili, yaşanan sorunla ilgili bir çözüm ve nerede bir yanlışlık yapıldı onu aramaktan ziyade konuyu tarıma veya diğer ürünlerin ihracat ve ithalat ve ticarete, ekonomiye, ekonomik alanlara sıçratmanın doğru olmayacağını ve bu duygusal yaklaşımların ülke yönetimleri açısından ülkelere bir fayda, iki ülke ilişkilerine bir fayda sağlamayacağı inancı içerisindeyiz ve konunun her iki ülke yetkilileri tarafından bu çerçevede ele alınmasının doğru olacağını, aksi takdirde yani burada dikkat ederseniz ithalat ve ihracatımıza baktığınız zaman Yani burada olumsuzluktan etkilenecek olan ülkenin Türk çiftçisi değil, aynı zamanda Rus çiftçisinin de, Rus üreticisinin de çok ciddi şekilde daha fazla bir oranda etkileneceği ortadadır.
So one problem problem is why this event happened in the agriculture and export, and because this is the not do not we believe that and it is by both countries in this aspect. So The only party who will affected negatively is not the Turkish farmers, but also Russian farmers and Russian industrialists will also be negatively affected.
Onun için soğukkanlı bir şekilde olaya yaklaşılması gerektiğini ve olaya odaklanılması gerektiğini ve o boyutuyla yaşanan o uçak düşürme boyutuyla olayın çözüme kavuşturulmasının her iki ülke menfaati açısından çok daha doğru olacağı inancı içerisindeyiz.
So this matter. So we have to focus on the essence of the problem in order to solve the problems related with the shooting of the airplane in the air. And this will be both beneficial for both countries.
Diğer tabii
On the other hand,
direkt konuyla bağlantılı olmayan ama diğer alanlara taşınmaya çalışılan sorunlarla ilgili de özellikle Dışişleri Bakanlığımız, Ekonomi Bakanlığımız bünyesinde çalışmalar sürdürülüyor.
also this
Biraz sonra yani öğlen sonrasında gerçekleştireceğimiz ilk Bakanlar Kurulu'nda da bu mesele bakanlıkları ilgilendiren boyutlarıyla ele alınacak ve değerlendirmeler yapılacak.
evaluation in the Ministry of Economic Relations and also the Ministry of Economy. There will be a cabinet meeting for sharing the issue about the shooting of airplane and what will be the results and what will be the evolution between the countries.
Ondan sonra Bakanlar Kurulu sonrasında yaşanan tüm bu olaylarla ilgili hükümet sözümüzün açıklamasını da ayrıntılı bir şekilde izleme imkanınız olacak. Tabii değerlendirme şu anda yapılıyor. Ekonomi ve Dışişleri Bakanlığımız bünyesinde şu anda çalışmalar ve diyaloglar sürdürülüyor.
All the relations will be re-evaluated in the cabinet meeting.
Bazı açıklamalar Dışişleri Bakanlığımız da yaptı bildiğiniz gibi Rusya Dışişleri Bakanı'yla görüşme takvimiyle ilgili, süreciyle ilgili.
Some explanations was made by the Minister of Economy, and I have a meeting with the Ministry of Foreign Relations.
Umuyorum iki dost ülke arasındaki ilişkiler
We believe that the relationship between two friendly countries
gerçekten gereksiz alanlara taşınmaz ve aklı selim hareketle
will not be worse, and these problems will solve with goodwill and friendly,
sorunun gerçekten çözümü noktasında bir yaklaşımı bakanlar olarak bizler yetkililer sergilerler ümidindeyiz.
and we will do everything as the minister.
Efendim, size ulaşan somut bir ambargo bilgisi var mıdır? Rusya Türkiye'den bir gıda maddesini almıyor.
Resmi olarak bize ulaşan hiçbir somut bir bu konudaki kararları söz konusu değil.
We have no official information about the embargo.
Efendim, üretici Gümrük kapılarında tırların bekletildiği söyleniyor.
İki günlük, 3 günlük bakanlığımız sürecindeyiz.
So
Ayrıntılı bir şekilde bakanlıkla ilgili briefinglerimizi şu anda alıyoruz.
he doesn't have the necessary information as it received only at the office for 2 days.
Önümüzdeki dönem içerisinde
Now we're in the process of receiving information.
kısa, orta ve uzun vadeli yapılması gereken çalışmalarımızı ele alacağımız konuları siz değerli medya mensuplarıyla paylaşacağız inşallah.
And in the future, we can short term, mid-term, and long term, and that we will share with the press.
Peki efendim, üreticiye koruma ve destek sağlayacak mısınız?
İşte bu anlamda söyledim. Yani size kısa zaman içerisinde nereden, nasıl başlayacağım, yürüyen projelerin ve çalışmaların neler olduğunu ve hangi alanlara öncelik verilmesi gerektiğini hem ilgili sivil toplum kuruluşlarla bizzat üreticilerle çok seri olarak bu briefinglerden sonra yapacağımız çalışmalarla bir yol haritasını sizlerle paylaşacağız.
He asked if he significant make a contribution, make a contribution to the farmers, and Minister is saying that now I'm 2 days, I'm going to make my plans and decide which activities must be given to which party, and we make negotiations with the non-governmental organizations and civil societies, and we will.